Ne alıyoruz abi biz?
Kritik vuruş ihtimali kazanırım. Yok abi yok yok, ben bundan alacağım. Var da ben AP'yim. Sen tanksın. Sen gidiyorsun adamları tutuyorsun, ben tek atıyorum. Bu mevzu.
Çok mantıklı abi, hemen bakıyorum.
Bak adam Leon'a bak, bu sana girsin diyor. Bak bak. Bak bak adam ne yaptı.
Ne yaptı?
Sana yazdı bir de. Bu Kong'a bak, CTRL 1 yaptı kocaman sopa sana girsin yazıyor bir de sana.
Niye beni seçti abi adam?
Vallahi seni seçti o kadar kişinin arasında. Gerekeni yapar da. Savaş savaş de. Ben böyle sana destek olacağım, merak etme. Nereden geliyor bu kalkan oğlum? Ya şapkana sokayım. Oğlum adamın şapkası varmış. Biz niye jine vurmadık ya? Ah.
Şapka şapkaladı bizi.
Abi kes sesini. <laughs> Yok Arda repliği gibi.
Ya.
Jace'e bak lan. Jace bu arada arenada en az kazanan çarlardan mı? En az seçilen çarlardan mı neymiş? Bu bilgiyle ne yapıyorsan yaparsın.
Jason Statham abi.
Sen burada senin çara gitmemizi istersin muhtemelen.
Aynen. Ve Jason Statham abi. Artı ben item almadım.
Oğlum niye almıyorsun? Arda bak ben gergin bir adamım.
Abi Domalango geleneği.
<laughs> Tamam da. Yine yanındaki alıyor ya Domalango'nu.
Benim infoya.
Yani senin her türlü alman lazım yani.
Ya bunu taktı abi, kes sesini yazıyor sadece.
Muhtemelen bunun takım arkadaşı yazıyor. Bu bilmiyor. Şeyden cevap veriyor.
<laughs> Öyle de olabilir aynen.
Bu arada ben AP alacağım galiba. Çünkü 40 yetenek hızı alıyorum. Q'mun cooldown'u sadece bir saniye azalıyor. Olmayı versin. Daha çok vurayım bu arada. Bu arada unutma bak, senin çarın kargaları toplaman lazım. <laughs> Herkes
<laughs> Oğlum bu çocuk.
<laughs> Saat sabah 6:45 arkadaşlar.
Mistikler.
Yani adamın mental sağlık ortadadır zaten. Of.
Bu ne abi? Herkeste kalkan var.
Gel sende de olacak. Kuzgunlara kuzgunlara git.
Ha bunlar Swain de normalde kendi geliyor.
Bunu toplayacağız biz. Bunu toplamak gerçekten önemli. Seti bir çıkartalım ya. Şu bir gitsin artık. Bu lavuk bana vuruyor bak. Yani defol git dedim. <laughs> Görüyor musun? Çok iyi vuruyor. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Talonlar geldi. Hep buz mu hep buz. Abicim bana AP lazım ya. Daha çok AP lazım. Alev püsküren ne kanka? İnfilak küresi alırım. Alırım, net alırım. Oh, 400 oldu hasar. Kara delik Arda. <laughs>
Oy. Fena oldu abi bu.
Kara delik demeyelim.
Ya. Abi pora var ya bende.
Evet.
Bende ne kadar oynandığını gösteriyor o itemların.
Nasılmış senin kara delik Arda, iyi miymiş?
%13'müş abi.
Güzel o zaman.
Çok fazla kara delik <laughs> varmış.
Harbiden. Talonu çıkartmamız lazım, bu güçlü. Ezreal'ı hallederiz.
Abi kes sesini kes.
<laughs> Oh. Nerede kuzgun topluyor bu lavuk.
Abi hem sütuna sütun attım hem de adama attım.
Oğlum benim kafama atma. Talon ne yapacağız?
Abi o takılsın. Yerinde durmuyor ki eleman. Abi kendini kapattın oraya.
Oğlum şunu indirmen lazım.
Atamadım Q'yu. Canı alırsan res atarsın. Tamam. Ucundan kaldıracağım muhtemelen. Hadi artık. Oluyor oluyor lan, ucuna geç. Yürü. Bir can. Ya oğlum sen Ezreal'ı kovalamayacaksın. Talon'la savaşacağız. Plan buydu. Niye Ezreal'a gittin ki?
Tilt etti abi yine. <laughs>
<laughs> Lan tilt ettiğine yenildik. Turu verdik şu anda.
Şu an abi daha vermeyeceğiz zaten.
Bu avans mıydı? Rakibe verilen geçici üstünlük.
Ay, ultim var dedi.
<laughs>
<laughs> Ulti de mal ettim seni falan yazıyor.
Of. İnanılmaz ve bunlar bize... Aha bak bu sana sopa sokuyordu bak, unutma.
Şimdi ben ona <laughs> kılıcı sokacağım.
Hadi. Hadi intikam vakti bak. Wukong sana bu sopa sana girsin Leona yazdı. CTRL 1 yap.
Hadi bakayım.
Hadi yürü. Bak bak Leona bak yazıyor.
Leone.
Hafif gel. Kuzgun toplamıyoruz biz ama.
Adamlar alıyor abi çünkü hemen.
İşte biz de alacağız.
Can mı veriyor abi kalıcı?
Hayır oğlum, eklenti seçtirecek.
Normal <laughs> öyle ya.
Ben bir kaçacağım.
Abi hasar atıyoruz geri fulluyorlar ki.
Ölme Arda.
Bir gençlik çok hasar vuruyor.
Nasıl yeneceğiz? <laughs> Leona bak yazıyor.
Zor ama belli olmaz. <laughs> Hasta ya.
Karnım ağrıdı ya. Of. Sadece sana odaklandı adam.
Ha, lanetli güç geldi abi onu alıyorum.
Ha, güzel bu arada bu. Seni zaten hareketsiz bırakman dolu.
Evet.
Bana da kaç geldi zaten. Ben bundan kaçacağım yani. Sen böyle tutacaksın, ben arada gelip top atıp kaçacağım.
Mordemazar.
Bunlar güçlü.
Ölmüyorsun değil mi?
Yok.
Hafif gel. Bak çok uzaksın benden ha.
Abi kuzguna gittim de.
Bunlar da yenecek gibi bize. Nasıl yeneceğiz? Ne yapıyorsun oğlum?
Dur abi şu kuzgunu alamadım.
Lan kuzgunlarda oyun gidiyor.
Bunu abi yine beni aldı.
Ben de düştüm zaten. Muhtemelen sen de düşeceksin. Nilah çok güçlü, Neeko da çok güçlü.
Evet evet.
İkisi de çok güçlü yani. Birini seçip patlatmak lazım.
İkisinden ilahi.
Ama ben de güçlüyüm ha. Ben seni bufflayıp bufflayıp kaçıyorum. Oh!
Oğlum biz bir anda neyden bu kadar vurmaya başladık?
Oğlum biz hep vuruyorduk.
Bir şey patlıyor abi bende. O item'den mi o?
Bak. Adro Baba güçlü yani.
Abi bir şey patlıyor sanki bana.
Senin hasarın da çok vuruyor. Bunu açmayı unutma 50 olunca falan.
Aynen.
Olay şu. Bende hız var. Ben sürekli koşacağım. Sen sürekli tutacaksın. Ben de gelip gelip Q atacağım uzaktan.
Mantıklı.
Bunu yaptığımız sürece kazanıyoruz. Bir de mücevherli eldiven denen bir şey gelirse prizmatik yaparsak gelecek. 3 tanecik kuzgun toplamamız lazım. Çok kolay.
Abi ben Swain'le anlaşayım.
Oğlum sen nasıl rank birsin harbiden yani?
Abi Swain'in doğum gününü kutlasana. Bugün Swain'in doğum günü. Belki 3 tane yollar.
Nasıl doğum günü?
Bildiğin Swain 5 Ekim'de çıkmış.
Harbiden mi? Oha.
Ha.
Her yıl anarız artık.
<chuckles>
Burada da Katarina'yı kesmen lazım. Seti falan salla git. Dal Katarina'yı düz yapıştır. Böyle hafif dal. Biraz bir rahat dal. Arada bana gel.
Vuramıyor ki.
Tamam. 25 olduk. Bunlar toplamasın diye alıyorum hala. Güzel. Çok iyi. Aa, gol oldum. Vermeyelim.
Nasıl? Set W'su bitirdi, ben sen diyeyim, bana tek at.
Var ya bu canla mümkün değil kazanamayız da. Olur ya kazanırsak. Şok olurum ya.
Evet. Neye gideceğiz?
Hani Talon Samira.
Abi comeback.
Mümkün değil.
Adamlar 100 can. Yine bana felaketli bir şey geldi. Lanetli.
Al onları, al artık, birleştirirsin. Artçı büyü. Sıcağı hisset. Gelmedi mücevherli eldiven. Ya bu güzel. Ben bunu alacağım ya. Zaten hızım var ya.
Aynen.
2000'e bir şey almalıyım. Hadi go. Jhin tek atar. Corki de tek atar.
Bana atamayabilir.
Sen takıl. Nasıl gidiyor?
Öldürdüm.
Tamam. Çok iyisin.
Nice.
Gördün mü? Olay bu. Sen tutacaksın, ben vuracağım.
Evet.
Bunu yaptığımız sürece kazanıyoruz. Hadi bak sana sopa sokanlar geldi. Bunları yenmemiz lazım ya. Bunları biz elemeliyiz.
Ben şimdi sokacağım <laughs> sopayı.
<laughs> Hadi hadi artık görelim. Vakti geldi. Rabadon lazım. Bunu satacağım, Rabadon alacağım. Hadi oğlum. O sopayı göster onlara kimin sopası daha büyük.
Bunları yensek birincileri falan nasıl yeneceğiz? Biz niye bu oyundayız hala onu da bilmiyorum ama deneyelim artık. Ne yapalım?
Abi ikinci olsak Word biliyor musun bence bu maç? Buradan ikincilik okey bence.
Hadi bakalım. Bakalım. Bir Swain daha var. Aa, kuzgun toplayalım. Tamam sen adamları yola, ben kuzgunları toplarım.
Okey.
Kaçtım bir tur. Nasıl gitmedi lan o?
İnan bilmiyorum.
Arda ben vuruyorum. Öldü. Öldü. Jace öldü.
Harbi. Bekle gel bana gel bana gel.
Yavaş oyna.
Beni öldüremiyorlar bu arada ama sen ölme.
Hadi. Alırsın 1v1. Çok rahat alırsın. Almalısın. Helal. Sok sopayı. Yaz çete. Yaz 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 yaz. <laughs> Wukong görüyor mu bunu yaz. Büyü nüfuzu. Oğlum çok garip vuruyor ya. Jace nasıl öldü? İki tane Q'ye Jace öldü lan.
Abi vurur ki şu an. Bir de benim yakma da vuruyor. Senin zaten tek atıyor.
Çok garip ya. Baş melek hali füze kemer.
Bu maç Randuin mi ya? Yo full AP. 3 AP. 3 AD gibiler aslında. Ben Luker'ini alayım ya.
600 AP'm var. Hadi Arda. Bunları yenersek jinleri deniyoruz. Harbi birinci olabiliriz. Bak şu saçma oyunda birinci olabiliriz.
Abi, abi bunlardan intikam almamız lazım.
Hadi. Kata vuruyor burada, unutma.
Artışın W yemeyeceğiz. Bir de abi alan daralırsa tek atıyor bu set W.
Kartuş ne alaka oğlum?
Abi alanı daraltmayalım. Set W'su bitiriyor.
Ne bir tane? Alan daralacak. Kataya da almalısın. Kata gitti. Hadi oğlum.
Kata gitti de bu vuracak.
Çok iyi kata.
Onu çıkartmalısın.
Aa dışarıda kaldı.
Aldık. Oğlum. Birinciler. Arda bunları yenmeliyiz.
Hadi abi. Abi birinciler kaybetmemiş. Oha yetenek kullanmak can yeniliyor. Çok iyi lan. Q'um zaten 3 saniye.
Al al al. İyileştirme kalkan kazanmak. Yani güç kazandır. Yetenek hızı kazanırım.
Abi QSS çıkartmıyor değil mi artık?
Neyden? Manzardan, Morde'den ikisi. Manzardan çıkıyor, Morde'den çıkmıyor.
Malzar'dan çıkartıyor da Morde'den çıkartmıyor.
Bu bulmuş ya. Oğlum bu çok güçlü.
Abi ikisi de çok güçlü. Abi bunlar sütunlara vurup mu patlatsak?
Seni de götürse keser, beni de götürse keser oğlum bu lavuk.
Oğlum buna niye düşmüyor?
Aha.
Aha.
Yapma.
Tamam tamam beni kesemez.
Emin misin?
Eminim hatta sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu kesebilirim.
İyisin. Manzara kesmek lazım. Manzara dönücü var. Ona patlatabiliyorsan kazanacağız bu oyunu. Onu bir kere tut bitireceğiz. Arda kaçıyor. Kaçtım Arda.
Dışarı at dışarı at. Nice.
Oğlum. <laughs> Oğlum bu oyunu yenersek çok komik olacak.
Oh. Biz bay mı geçiyoruz abi? Biz niye artık bay geçmiyoruz?
Hayır. Bunu oynayıp sonraki turbaya geçeceğiz. Örs mü alsam?
Abi ben sana diyeyim sadece MR aban bence. Sadece MR aban. Yani şey ben abanayım en azından. Ben o zaman zırhı satıyorum abi.
Ben AP abanıyorum ya. Ha eksi iyice küçüldüm.
Sen AP aban.
İyice küçüldüm.
Oha. Abi ben son maç zırhları satacağım. Şunları eleyelim.
Tamam.
Full artı full MR.
Oğlum ben boyutuma göre vuruyorum. Dev katili var. İyice küçüldüm şimdi.
Abi. Aa.
Bak bu yakınca. Corki sadece yakından vurabiliyor. Unutma.
Abi Jhin'in ultiyi yemeyelim. Sen arkamda kal 400 zırh var.
Sana bir şey diyeyim mi? Jhin tek keserim. Kaçma oynasana, Jhin tek keseceğim.
Tamam.
Ama ışınlandım.
Jhin bana geldi. Jhin ölüyor. Savaş savaş şununla savaş.
Öldü öldü öldü. Jhin'e.
Tamam tamam kestik bunu da.
Ne oluyor?
Yok artık. Arda MR aban. MR aban.
Abi hepsini satıyorum.
MR aban aban.
Abi paraya bak benim.
Ye tüm parayı ye oğlum.
Prizmatik deneyeceğim.
Of.
Abi, abi gelene bak. 100 büyü direnci.
Çok iyi. Çok iyi.
Ah lan yanlış sat. Yine deneyeyim mi prizmatik?
879 AP'm var.
Ama yok denemeyeceğim.
Ne alacaksın ki?
Yok yok.
Deneme deneme. Örs al. Örs'ten AP şey MR çıkartmaya çalış. Bak unutma.
Ne veriyor en çok?
Malzahar'ı kesince kazanıyoruz. Malzahar'ı keseceğiz, tamam mı?
Abi dur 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 dur. Donuk ışıltı mı alsam? Şöyle yap.
Malzahar'ı kes. Sadece Malzahar fokus. Sadece Malzahar fokus.
Abi MR'ım 630 şu an.
Çok iyi. Çok iyi. Benim 76. Oh, gördün mü?
Gördüm abi, tuttum sen öldür diye. Geldim geldim. Sen gözükmedin biliyor musun yerin?
Evet.
Kestik bu arada.
Bakayım şuna. Of.
Oh binemedi salak. Sokma sokma.
Bunu bu ne? Dur dur. Ah, nasıl gidiyor?
Tamam tamam, bana hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz bana.
Tamam çıkart. Öldürtme öldürme çıkart, ben keseyim topla.
Abi adam bana vuruyor, canım doluyor.
Bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Abi bir maç.
Hadi. Oğlum harbi kaydı kapattırmadın.
Ve
Varmış bir bildiğine.
abi yine prizmatik bastım. Aa zırh item'ı geldi ya.
1000 AP milyon.
Neyse alayım satayım.
1000 AP milyon.
Vallahi.
Bu ne oğlum?
Abi ne var büyü direnci veren?
Eşya. Flash ulti atacak.
Saf büyü direnci veren.
Malzahar bana flash ulti atacak. Beni keserlerse iş bitiyor. Benim ölmemem. Alan küçük. Arda oynarsın, yapış Malzahar'a.
Abi ben seni diriltirim ki öyle bir şey olsun.
Kaçtım. Öldü mü Malzahar?
Öldü öldü.
Bu Morden ultisini dojladım ben. Aa, dojlayamamışım.
Tam problem değil ya.
Oh. Oh.
At at tutuyorum ben sürekli öldü.
Böyle bir şey yok.
GG be.
Böyle bir şey yok. Oğlum kazandık lan.
Evet abi.
GG. Of.